My name is Jan, and I was brought here by the other Jan just because he didn't know how to fix his own shit.
Jan Dolski, yabancı bir gezegende bir başına mahsur kalmış ve dev tekerlek şeklindeki mobil bir laboratuvarı yönetmekle görevlendirilmiştir. Eğer bu görevi devam ettirmezse gezegenin yörüngesi onu yakalayacak ve en yakın güneş tarafından kavrulacaktır. Normalde böyle bir üssü yönetmek için bir bilim insanı ordusu gerekirken Jan bu görevinde tek başınadır. Bu nedenle geriye yapılacak tek bir şey kalır: Daha fazla Jan üretmek. Hem de klon değil, alternatif evrenlerde doğmuş alternatif Jan'lar. Bu yeni Jan'larla çalışmayı öğrenmek zorundadır. Bunu yaparken de kendisi hakkında yeni şeyler öğrenir. İşte yabancı bir gezegenden kaçmanın yollarını aradığımız kadar kişisel keşif temasını da işleyen yeni iç gözlemsel hayatta kalma oyunu The Alters tam da bunu anlatıyor.
When I took this job, I thought things would take a different turn. Well, ironically, they did.
Benim oynanış demom yakınlardaki bir cevherden 6 metal kaynağı toplamamla görevlendirilerek başladı. Böylece laboratuvardaki bakım çalışmaları kaldığı yerden devam edebilecektir. The Alters'ın hayatta kalma döngüsü de aslında tam olarak bu noktada başlıyor. Jan'ın kendisi mürettebatın bakım işçisiydi ama yetenekleri sayesinde bu noktaya kadar hayatta kalabilmişti. Ekip başlangıçta bilim insanları, madenciler ve diğer uzmanlarla doluydu. Ancak tüm ekibin bir sahilde ölü bulunmasıyla artık tüm bu bilgi birikimini kendiniz bir araya getirmeniz gerekiyor. Hızla yaklaşan güneş sizi cayır cayır yakmaya hazırken her şeyi öğrenmek için oturup ders kitaplarını okuyacak vaktiniz yok. İşte The Alters'ın iddialı ana fikri burada ortaya çıkıyor. Gizemli video mesajları Jan'a ulaşıyor ve size yardımcı olabilecek deneysel bir türeme teknolojisi hakkında bilgi veriyor. Yakındaki bir mağarada bulunan Rapidium adlı kaynağı kullanarak seçtiğiniz bir uzmanlık alanında kendinizin yeni versiyonlarını yaratabiliyorsunuz. Toplamda kaç farklı Jan varyasyonu olduğunu tam olarak kavrayamadım. Ancak oyunda geçirdiğim 2 ila 3 saat içinde mevcut olanlar arasında doktor, psikiyatrist, işçi, madenci, bilim insanı, muhafız ve botanikçi vardı. Her biri size ve diğer yanlara mürettebata ne olduğunu ve nasıl kaçacağınızı çözmenize yardımcı olacak kendi avantajları ve bonuslarıyla birlikte geliyor. Ancak her bir yanın mesleği birbirinden farklı olsa da hepsinin önemli bir ortak geçmişi var. Laboratuvarın kuantum bilgisayarı Jan'ın hayatından, eşiyle tanışması veya üniversiteden ayrılması gibi olayları ve 35 yaşında uzay görevine katılmasına kadar verdiği diğer birçok kararı yeniden gözden geçirmenize olanak tanıyor. Bunların her biri birer seçenek olarak sunuluyor ve seçimlerin sonucuna uygun bir yan geliyor. Örneğin ailenizden uzaklaşmak yerine evde yaşamaya devam etmeyi tercih ederseniz üst bakımı yaparken %50 daha verimli olan teknisyen yanı yaratmış olursunuz. Bu benzersiz sistem yeni bir yan yaratırken ilginç bir ikilem de sunuyor. Eski yaşamları yalnızca ideal bir ekip üyesi yaratacak şekilde mi yönlendiriyorsunuz? Yoksa belirli bir yaşam deneyimine sahip yanların hikayenize nasıl katkıda bulunacağını görmek için farklı ve daha sıra dışı seçimler mi yapıyorsunuz? Her yeni varyantın tanıdık görünmesi ama bir diğerinden de yeterince farklı olması geliştirici ekibin önemli başarılarından bir tanesi.
This may be hard to process, but my name Is Jan Dolski too.
Ayrıca interaktif zaman çizelgelerini kullanarak her bir yanın hikayesini okuyabiliyorsunuz. Genellikle trajik kayıplarla ve ekonomik problemlerle dolu hikayeler bunlar. Bağ kurmanın yolları arasında mürettebat arkadaşınıza daha rahat uyuyabilecekleri bir yer veya boş zamanlarını daha özgürce geçirebilecekleri bir sosyal oda sağlamak gibi görevleri yerine getirmek yer alıyor. Ayrıca yeni yaptığım serayı yönetmeye yardımcı olması ve böylece yanlarımı daha iyi besleyip morallerini yükseltmesi için bir botanikçi ürettim. Bu tür ilişkilerin zaman içinde nasıl gelişip çözüleceğini ve hikaye üzerinde ne gibi etkileri olacağını merak ediyorum. Örneğin yanlar arasında işler çok kızışırsa bir isyan patlak verebilir mi? The Alters'ı harekete geçiren hikayenin ana muamması ile birlikte yeni yanlar yaratma ve onlarla etkileşime girme mekaniği. Bu anlatı unsurunun The Alters'ın önemli bir kısmını kaplaması, oyunun gerçek hayatta kalma bölümlerini pek de ilgi çekici bulmadığım için hayat kurtarıcı bir öneme sahip diyebilirim. Pek çok oyunda olduğu gibi burada da zaman en değerli kaynağınız ve The Alters hem saati hem de yorgunluk seviyenizi yönetme konusunda sizi hep tetikte tutuyor. Madencilikten işçiliğe kadar her görev enerji gerektiriyor. Bu yüzden zamanı yönetmek çok önemli. Daha uzun süre uyumak size tabii ki daha fazla enerji sağlar. Ama bu aynı zamanda günlük işlerinize ayıracağınız vaktin de azaldığı anlamına geliyor. Ölümcül bir güneş sizi kavurmak için gün sayarken her saniyenin kıymetli olduğunu da söylememe gerek yok sanırım.
The elevator. Quick. Come on. Come on.
The Alters, özünde Moon ve The Martian filmlerinin görsel bir karışımıyla Death Stranding'in estetiğini bir araya getiriyor. Ancak hikaye açısından birçok unsuru yerine getiriyormuş gibi görünse de ilk birkaç saatin sonrasında bazı geliştirmeler yapılmazsa oynanışın zaman içinde zayıflamasından endişe ediyorum. Yine de bu gizemin nereye varacağını görmek için sabırsızlandığımı da söylemeliyim.
My name is Jan. And looking at all of them, I've never been happier with who I've become.